Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu seferki videomda War Thunder'da gerçekçi hava savaşlarında daha iyi uçak oynamanız ve kasmanız için size önemli ipuçları vereceğim. Videonun asıl konusuna geçmeden önce bu ipuçlarının daha çok avcı veya taarruz uçakları için geçerli olacağını belirteyim. Uçağınızın güçlü ve zayıf yönlerini bilin. Oynayacağınız uçağın özelliklerine hangarda güzelce bakın. Bu uçak momentum uçağı mı, turnfight uçağı mı, buna karar verin. Ona göre oynayın. Momentum uçakları daha fazla hız yaparlar ve enerjilerini koruyabilirler. Fakat buna karşın dönüş süreleri daha yüksektir. Bu yüzden momentum uçaklarıyla yüksek irtifadan dalıp alttaki rakibi vurup tekrar yukarıya çıkılmalıdır. Turnfight'a girilmemelidir. Turnfight uçaklarında ise durum biraz daha farklı. Bunların dönüş süresi daha az. Bu uçaklarla manevra kabiliyetinizi kullanarak düşmanı dönüşlerde yakalayıp vurmalısınız. Genellikle manevra kabiliyeti çok yüksekse bir uçağın maksimum çıkabileceği hızda düşük oluyor. Yapacağınız hareketleri buna göre seçmelisiniz. Mermi türünü iyi seçin. Mermi türünü seçerken özellikle içerisinde patlayıcı, yanıcı, parça tesirli etkisi olan mermilerin bulunduğundan emin olun. Böyle olan mermiler rakibinizi daha kolay parçalamanızı veya yakmanızı sağlarlar. Silah hedef mesafesini iyi belirleyin. Rakibe ne kadar uzaklıktan itibaren ateş etmeye başlıyorsanız silah hedef mesafesini de ona ayarlayın. Silahları kanatlarında olan uçaklarda silah hedef mesafesini kaç metre ayarlarsanız silahlardan çıkan mermiler de o metrede birleşecektir. Mesela siz bunu 400 ayarlarsanız kanatlardan çıkan mermiler 400 metrede kesişecektir. Düşmana genellikle hangi mesafeden ateş ediyorsanız bu ayarı ona göre yapın. 400 veya 600 metre civarı ayarlar genellikle idealdir. Bu şu açıdan önemli. Bu ayarladığınız metrede eğer düşmana mermiler isabet ederse muhtemelen bütün mermileriniz düşmanı vuracak ve kolaylıkla onu düşüreceksiniz. Oyun başında mutlaka yükselin. Eğer hedefiniz yer hedefleri değil de hava hedefleri ise oyun başında mutlaka yükselin. Çünkü yükseklik size önemli ölçüde avantaj sağlayacaktır. Düşmanların üstünde olmanız hem onların hızlarından yüksek bir hıza kolaylıkla ulaşabileceğiniz anlamına gelir, hem de onlar aşağıda çok daha yavaş hızlarda dolanırlarken manevralarına çok daha doğru yanıtlar verebilmenizi sağlar. Sürekli etrafı kontrol edin.
Savaş esnasında daha aksiyona girmiş olmasanız bile sürekli etrafınızı kontrol edin. Çünkü takımınızın ne yaptığını bilmeniz önemlidir. Ayrıca etrafı kontrol ederken henüz isimleri gözükmeyen rakip oyuncuları da tespit edebilirsiniz. Yaklaştıktan sonra isimleri gözükse de bazen uzaktayken isimleri gözükmeyebiliyor. Takımla birlikte oynayın. Benim uçağım çok iyi, ben çok iyi oyuncuyum, ben çok iyi manevra yaparım deyip kendinizi kandırmayın. İki tane kötü oyuncu bir tane çok iyi oyuncuyu rahatlıkla vurabilir. Bu yüzden mutlaka takım arkadaşlarınıza yardım edin. Takım arkadaşlarınızın size yardım edebileceği şekilde oynayın. Takım arkadaşlarınızın size yardım edebilmeleri için sizin yakınınızda olması gerekir. Bu yüzden sürekli olarak yakınınızda birkaç tane takım arkadaşınızın olduğundan emin olun. War Thunder'da iyi bir takımsanız genellikle oyunu kazanırsınız ve unutmayın ki oyunu kazanmak size çok daha fazla araştırma puanı ve gümüş aslan getirecektir. Yavaş olan zayıf olandır. Bir uçak ne kadar yavaşlamışsa onu vurmak o kadar kolay olacaktır. Eğer oyunda fazlasıyla yavaşlamış bir oyuncu görürseniz onu vurun ve yolunuza devam edin. Sadece oyunculara odaklanmayın. Karşı takımda sadece birkaç tane oyuncu kalmışsa ve sizin takımınızda tam tersine fazlasıyla oyuncu varsa uçak peşinde koşmak yerine yer hedeflerine odaklanın. Böylece daha fazla araştırma puanı ve gümüş aslan kazanabilirsiniz. Yer hedefleri dışında oyunda oyuncu ismi olmayan uçaklar görebilirsiniz. Bunlar bilgisayar tarafından yönetilen uçaklardır. Yine bunları vurmak kolaydır ve size gayet iyi puan getirirler. Yer hedeflerini vururken sarı kırmızı çakarlı olan yer hedeflerini vurduğunuzda karşı takımın puanından düşecektir. Bu şekilde ard arda yaptığınız kombolar sayesinde karşı takımın puanını da önemli derecede azaltabilirsiniz. Flap kullanın, rakibin manevralarını takip edin ve sadece mouse kullanmayın. Flapları kullanmak daha iyi dönmenizi sağlar. Rakibin manevralarını takip etmek hem onu vurmaya çalışırken hem de ondan kaçarken etkilidir. Ayrıca sadece uçağı mouse'la yönlendirmek yerine klavyedeki yunuslama eksenine atadığınız tuşları kullanmak daha sert manevralar yapabilmenizi sağlar. Havaalanında güncelleme yapın. Oyuncuların birçoğu bilmese de havaalanına indikten sonra uçağınızın tamir olmasını bekleyin. Uçağınız tamir olduktan sonra havaalanının başına geldiğinde uçaktan atlayıp uçakta yeni değişiklikler yapabilirsiniz.
Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak isterseniz, böyle videoların devamını gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Varsa fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.